Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte tabletimde eFootball hesabıma bakacağız ve maç yapacağız. Şimdi bakalım, oyun planımı göstereyim size ilk önce. Oyun planım şurada. Kaka, Rivaldo, Messi, Unava, Martin Charles. Arkadaşlar, şimdi maç yapacağız. Maça giriyoruz. Sonra eFootball Ligi yazıcıya karşı kadrosu maça giriyoruz. Arkadaşlar, bugün babamla Chelsea PSG maçı yapacağız. Ben PSG'yi seçeceğim, o Chelsea. Şimdi maçımız başlıyor. Arkadaşlar, bir şey bakacağım. Şimdi maç. Arkadaşlar, maç başlıyor. Benim arkadaşlar, şimdi bakın arkadaşlar, güzel takımlar olsun istiyorsanız adam aldı topu. Canlı yayına koyacağım arkadaşlar bunu. Canlı yayından izleyebilirsiniz. Arkadaşlar, şimdi kulaklığımı oynadım da kulaklığım buraya gelir mi bilmem. Benim Kobel'im tutar. Kobel, Mobel ya.
Arkadaşlar, sizin en sevdiğim futbolcunuz yine ne? Benim favorim şey oldu Neymar. Hem Neymar formumu da size göstereyim. Ekran fotoğrafını değiştirdim. Abimin fotoğrafını ekledim. Yani abimin fotoğrafı değil, bilgisayardaki fotoğrafı ekledim. Biraz daha yapalım. Ama bizim adam az kalsın gol oluyordu. Uf. Adam gol attı ama offside. Arkadaşlar, ben offside olduğunu bildiğim için böyle oynuyorum. Bir de takımındaki Mbappe bize yapıyor. Neyse, seni komik şey. Neden benim karakter yükseltiyor? Arkadaşlar, benim karakter neden yükseltiyor? Ya Rivaldo atamadı böyle. 99'luk değil, 100'lük. Lamine'den topu alayım. Koy sana vereceğim kaka. Kaka maka doku daka bamba. Yo. Kaka gol atıyordu ama. Arkadaşlar, ben biraz çekmiştim YouTube kanalımda tabletimdeki. Çok teşekkür ederim. 7 abone olmuşum. Bu kanalda neydi? 20 abone olursam Galatasaray Fenerbahçe maçı olacak. Hem ben oynamayacağım. Siz kim yener diye merak edeceksin. Arkadaşlar, Chelsea mi PSG mi? Bana göre Chelsea. Çünkü Cole Palmer var ya. Onu bilmeyen yoktur ya da.
Varsa futbolu bilmezler. Çünkü benim bildiğim futbolcular Diogo Jota var aralarında. Arkadaşlar, Diogo Jota ölmüş müdür, öldü mü? Nasıl öldüğünü söyleyeyim. Bir adam 100.000 TL borcu varmış Diogo Jota'nın. Ödemediği için inşallah kazada ölürsün demiş. O da ölmüş. Arkadaşlar, size göstereceğim belki videonun sonunda. Siz de şu. Arkadaşlar, Ronaldinho paketi var ya, ondan çıktı. Hem yeni çıkandan. Oğlum, öbür paketini sandım ben. En iyi ikinci paketi çıkarmış. Bu da ilginç. Koşsana Rodri. Rodri. Rodri oradan şut çekecek. Oğlum, ben senin yapacağın işim artık. Dur lan. Adam adama yapacaktım onu. Pedri, Rodri, Pedri, Rodri, Rodri, Pedri, Pedri, Rodri, Kaka Maka 9 dakika Saka 9. Arkadaşlar, tatilde İzmir'deyiz videosunu çok güzel. Siz de inşallah öyle olabilirsiniz derken Kaka. Of. Kaka'nın golüne bakın arkadaşlar. Şuradan gittim. Ters ayakla atmış. Bir tane daha. Anam. Gitti tablet. Heh. Adam da Van Dijk'la geziyor adam amına. Arkadaşlar, size transfer haberleri de yapacağım.
Arkadaşlar siz biliyor, bazılarınız biliyordur. Modric, Luka Modric Real Madrid'de Ronaldo'nun döneminde transfer oldu. Real Madrid'e. Hepsi gitti ama Luka Modric 40 yaşını geçmiş şekilde bitirdi. Şu an Inter Miami'de yerdir. Arkadaşlar Portekiz'den bir oyuncu yazın hem yoruma. Yorum yazarsınız. Ronaldo dışında yazın. Bruno Fernandes. Inter Miami'de oynayanlar söylüyorum. Bir Rafa Leao, bir Mbappe. Cevaplar sunuyorum. Bir Rafa Silva, bir Bernardo Silva, bir de neydi? Leo Mendes. Bunlardan biri benim aklımda. Kim bilir? Arkadaşlar bir gün Labubu alacağız. Arkadaşlarım diyor ki Labubu şeytan ismi. Şeytan ismi ise yoruma yazın arkadaşlar. Ona göre alacağım. Ya da almam. Şeytan ismi ise almam. Ama Lafufu alabilirim. Odamın fotoğrafını da size göstereceğim bir gün. Merak ettim ne olmuş. Arkadaşlarım da söylüyor, izliyormuş. O yüzden göstereceğim. Biraz taş toplamam lazım, öyle göstereceğim. Kaka ben senin yapacağın işe canlı yayında. Gideceğim bunu göstereceğim ama. Gol yiyeyim ya mı da? Gol yemeyeceğim. Lan. Benden günah gitti arkadaşlar. Kime atarsam atayım ya. Arkadaşlar videoyu bitiriyorum. Görüşürüz.